Bir sayının üstünde eksi sayı varsa onu ters çevireceksiniz demektir. Yani burada 5 üzeri eksi 1 derken 5'i ters çevir 1 bölü 5. 7 üzeri 0 1. Onun eksi ikinci kuvveti 1 bölü 5 artı 1 arkadaşlar payda eşitlersek 6 bölü 5'tir. Eksi ikinci kuvveti karesini al ters çevir. Yani 25 bölü 36. Bunu da ne ile çarpacağız? 36 ile. Bunlar gitti gördüğünüz gibi cevabımız E şıkkı 25 oldu. Üslü sayılarda arkadaşlar toplama yaparken tabanların ve üslülerin aynı olduğuna dikkat edin. Bakın 12 üzeri 12, 12 üzeri 12 ve 12 üzeri 12. Burada 12 üzeri 12'den bir tane var. Diğerinde 5 tane var. Sonuncuda da 6 tane var. İşte olay bu aslında. Yani basit ifadesiyle 1 elma, 5 elma, 6 elmayı toplar gibi. Böylece 6, 5 daha 11, 1 daha 12 çarpı 12 üzeri 12. Tabanlar aynı. 12 üzeri kaç oldu artık? 13 arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı. 4 üzeri 10, 2 üzeri 2'nin 10. kuvveti yani 2 üzeri 20. 3 üzeri 20 zaten 3 üzeri 20 bir dursun. 1 bölü 6 üzeri 20'ye gelelim şimdi. Orada da arkadaşlar bakın şuna dikkat edeceğiz. Üsler aynıysa çarpıldığında ne olur? Tabanlar çarpılır. Olay bu. İşte mevzumuz bu. Dolayısıyla 6 bölü 6'dan ne gelmiş oldu? 1 üzeri 20. Yani cevabımız 1 oldu arkadaşlar. C şıkkı. Bu öğrenci aslında arkadaşlar neyi yanlış öğrenmiş oluyor? 2 üzeri 4'ü 4 üzeri 2 gibi ya da A üzeri B'yi B üzeri A zannediyor bir nevi bu yaptığıyla. Dolayısıyla 0.5 çarpı x üzeri 4 olsun bu. Orada arkadaşlar nedir? Mevzu aslında 4 üzeri x artı 2 eşittir 130. Dolayısıyla 0.5 çarpı 4 üzeri x 130'dan 2 çıkar 128. 0.5 nedir? 1 bölü 2. 4 üzeri x 128 ne? 2 üzeri 7. 4 üzeri x bir yalnız bırak. At öbür tarafı 2'yi. 2 çarpı 2 üzeri 7 ne yapar? Tabanlar aynı, üstleri topla 2 üzeri 8. 2 üzeri 8 de arkadaşlar nedir? 4 üzeri 4'tür değil mi? Demek ki x 4'müş arkadaşlar. Buradan da cevabımız D şıkkı. 5 üzeri x 3 ise 5 üzeri x artı 1 artı 125 üzeri x nedir demiş. 5 üzeri x artı 1. Ben bu artılarda arkadaşlar şunu yapmanızı tavsiye ederim bu tarz sorularda. Böyle bir ayırın. 5 üzeri x çarpı 5 diye. Bazen olmazsa tabii başka şeyler de denenebilir ama ilk basit olarak bunu deneyebiliriz. 5 üzeri x yerine de 3 yazdığım zaman 3 çarpı 5'ten bakın ne oluyor? 15. Artı 125 üzeri x nedir? 5 üzeri 3'ün x'inci kuvveti. Bunları kendi aralarında yer değiştirebiliyorsunuz. Matematikte x çarpı 3 ile 3 çarpı x aynı şeydir. Bu yüzden 5 üzeri x'in 3. kuvveti ve aynı şekilde o zaman 5 üzeri x yerine de burada ne yazarım arkadaşlar? 3. 3'ün 3. kuvveti oldu. Yani bu da 27 oldu. 15 bulduk, 27 bulduk. Toplamları 42 oldu arkadaşlar. E şıkkı oldu. Soruyu daha kolay çözmek için arkadaşlar Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Gerçi daha kolay diyorum ama yaptıktan sonra bence soruyu nasıl yaptığınızın önemi yok. Bu soruda açık söylemek gerekirse. 16 üzeri 15, 2 üzeri 4 üzeri 15 değil mi? Dolayısıyla bu 2 üzeri 60 yapıyor. 8 üzeri 20'ye gelirsek arkadaşlar 2 üzeri 3'ün 20. kuvveti. Bu da neye eşit arkadaşlar? 2 üzeri 60. Ne güzel. Aslında 2 tane 2 üzeri 60 varmış. Yani bu sorudaki üstte yazan kısım 2 üzeri 61'miş. Bir sayının %12,5'u ne demektir? 12,5 bölü 100 demektir. Bu arada 100 arkadaşlar 12,5'un 8 katıdır. 2 üzeri 61'i 8'e böleceğiz demek ki 2 üzeri 61 eksi, daha doğrusu şöyle yapayım bir önce 2 üzeri 3 yapayım. Böylece bakın 61 eksi 3'ten 2 üzeri 58 hangi şık oluyor? D şıkkı. Dikkatlice yapalım arkadaşlar çünkü bunlarda işlem hatası yaparsak oradan sıkıntı yaşarız. 32 çarpı virgülden sonra kaç basamak var? 4, 10 üzeri eksi 4. Üzeri eksi 2. Sonra 4 çarpı virgülden sonra kaç basamak var? 2, 4, 5, 10 üzeri eksi 5, üzeri eksi 3 arkadaşlar. Bu da yine 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı o eksi 11. Bakalım şimdi. 32 üzeri eksi 2, 2 üzeri 5'tir. Bir de üzerinde eksi 2 var. 2 üzeri eksi 10. 10 üzeri üstün üstü çarpılır 8. Sonra 4 üzeri eksi 3 ne yapar? 2 üzeri eksi 6. Geldik burada 10 üzeri eksi 5 eksi 3, 10 üzeri 15 üstün üstü çarpılır. Burada da yine 2 üzeri eksi 11 ve 10 üzeri 22. Şimdi 2 üzeri 10 üzeri eksi 6, eksi 10 ve eksi 11. Tabanları aynıysa üsttekileri topla, alttakini çıkar. Eksi eksi 11'den artı 11. 2 üzeri. Sonra 10 üzeri 8 artı 15 eksi 22. Böylece 2 üzeri arkadaşlar 16, 11, 2 üzeri eksi 5. Burası 10 üzeri 1 oldu değil mi? Böylece 10 bölü 32 yaptı. Bu da arkadaşlar 5 bölü 16 yani A şıkkı. Üçgen var. Demek ki bu 128 üzeri 3 arkadaşlar. Diğeri x üzeri 4. Bunların çarpımı eşitmiş. X üzeri 5 çarpı 32 üzeri 6. 128 2 üzeri 7'dir. 3 ile çarparsak üstün üstü çarpılır. 2 üzeri 21 x üzeri 4 eşittir x üzeri 5. 2 üzeri 5'in 6. kuvveti üstün üstü çarpılır. 2 üzeri 30. 2 üzeri 21, 2 üzeri 30 giderse 2 üzeri 9 kalır. Sonra 2 üzeri x üzeri 4, x üzeri 5 şöyle yapalım hatta.
2 üzeri 9'u sol tarafa nasıl atarsınız? 2 üzeri eksi 9. Çünkü ters çeviriyoruz. X üzeri 5'in yanına x üzeri 4 nasıl gelir? Tabanlar aynı, üstleri çıkar. X üzeri 1 kalır. Demek ki x eşittir arkadaşlar 2 üzeri eksi 9 B şıkkıyım. Normal toplama işlemi olduğu için arkadaşlar 8'den 16 tane var. Bu 16 çarpı 8'dir. 2 üzeri 4, 2 üzeri 3 tabanları aynı, üstleri topla 2 üzeri 7 yapar. 2 çarpı 2'den 15 tane var. Bu da 2 üzeri 15'tir. Dolayısıyla bunları çarptığımız zaman tabanları aynı, üstleri topla 2 üzeri 22 oldu. A şıkkı oldu arkadaşlar. Ortak parantezi almayı ihmal etmeyin. 2 üzeri 93 çarpı 2 üzeri 1'dir sonuçta bu. Diğeri de arkadaşlar bakın 2 üzeri 93 haliyle 2 üzeri 93 parantezinde şöyle 2 eksi 1'den 1 oldu bak. Buradan 2, buradan 1. Aşağıya geldiğiniz zaman o zaten 2 üzeri 95. Böylece tabanları aynı, üstleri çıkar 93 eksi 95'ten. Demek ki arkadaşlar 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 4 B şıkkı. Sayıları önce arkadaşlar bir hepsini 3 tabanında yazalım. Bu zaten 3 üzeri eksi 2. Bu 3 üzeri 2'nin 5. kuvveti 3 üzeri 10. 3 üzeri 3'ün 3. kuvveti 3 üzeri 9 ve 4 çarpı 2'den 3 üzeri 8. Bu zaten 3 üzeri 5. Bu da arkadaşlar 3 üzeri 6. Bu da 3 üzeri 16, bir daha 3 üzeri 17. Dikkat! 3 üzeri 17, 3 üzeri eksi 2, 3 üzeri 15. Burada arkadaşlar 3 üzeri 10, 3 üzeri 5, 3 üzeri 15. 3 üzeri 9, 3 üzeri 6, yine 3 üzeri 15. Demek ki 3 üzeri 8 ile de neyi çarpacakmışız? 3 üzeri 7'yi ki böylece 3 üzeri 15 olsun. Cevabımız B şıkkı oldu. Mümkün olduğunca arkadaşlar 2 ve 5'leri kullanmamız lazım. Şimdi ne yapacağız? Burası bakın 2 üzeri 6'nın 15. kuvveti 2 üzeri 90. 2 üzeri 5 üzeri 2'nin 46. kuvveti 5 üzeri 92. 8 üzeri 3'ün 3. şöyle yazayım hatta size. Şimdi 8 çarpı 5'in 3. kuvveti önce bu. 8 üzeri 3, 5 üzeri 3. Dolayısıyla 2 üzeri 90, 5 üzeri 92, 8 üzeri 3, 2 üzeri 9 yapar. Bu zaten 5 üzeri 3. Dolayısıyla 2 üzeri 90, 2 üzeri 9, 2 üzeri 99. 5 üzeri 92, 5 üzeri 3, 5 üzeri 95 oldu. Bu 2 üzeri 95 çarpı 5 üzeri 95 çarpı 2 üzeri 4 diye ayırırsak bu ne yapar? 10 üzeri 95. Bu ne yapar? 16. 95 tane 0, 2 tane de basamak buradan 97 basamaklıymış E şıkkı arkadaşlar. Şimdi şu dörtlerden bir kurtulabiliyor muyuz? Ona bakalım önce. 9 üzeri A eksi B, 3 üzeri B eksi A. Tabii ki üstler bakın hem paya hem paydaya dağılır. Yine 4 üzeri B eksi A. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsak evet 4 üzeri 0 oluyor arkadaşlar. Bakın B'ler birbirini götürüyor, A'lar birbirini götürüyor. Buradaysa ne yapacağım? 3 üzeri 2A eksi 2B artı B eksi A, yani 3 üzeri A eksi B eşit olacak. 27 üzeri 27 ne yapar? 3 üzeri 3'ün 27. kuvveti yani 3 üzeri 81. A eksi B buradan neymiş? 81. Pozitif tam sayıysa toplamları en az kaç olur? Birine arkadaşlar 1 dersek öbürü de 82'dir. Toplamları 83, B şıkkı. Soldakilerin toplamaya göre tersi yani eksi 32 üzeri 3. İki cinsinden görelim. Eksi 2 üzeri 5'in 3. kuvveti eksi 2 üzeri 15. 8 arkadaşlar 2 üzeri 3'tür. 2 üzeri 12 yapar. 1 bölü 2 2 üzeri eksi 1'dir. Bir de üzerinde eksi 6 var. Böylece 2 üzeri 6 oldu. Bunların eksi eksi toplamaya göre tersleri bakın. Bunları çarpacağız. Böylece eksi eksiden 1 artı bir daha eksi yaptık. 2 üzeri 15, 12 daha 27, 6 daha 33 oldu. Sonra ne demiş? Çemberin sağında bulunan kutular içerisindeki sayıların çarpmaya göre tersi. Şimdi 2 üzeri 6'nın 3. kuvveti 2 üzeri 18. Bunun çarpmaya göre tersi arkadaşlar 2 üzeri eksi 18'dir. Sonra 32 üzeri eksi 4 ne demektir? 2 üzeri 5 eksi 4'ten 2 üzeri eksi 20. Bunun da yine çarpmaya göre tersi 2 üzeri 20'dir. 0.5 tabii ki 1 bölü 2 yani 2 üzeri eksi 1. Bir de üzerinde 7 var. 2 üzeri eksi 7. Çarpmaya göre tersi arkadaşlar 2 üzeri 7'dir. Bunları çarptığımız zaman tabanlar aynı olduğu için 27'den 18 çıktı. 2 üzeri 9 oldu. En son ne demişti bize? Bunların da oranları. Böylece 2 üzeri eksi 24 cevabımız A şıkkı. 2 üzeri x 3 üzeri y eşittir 93'ün karesi, sonra 2 üzeri 1 ve 5 üzeri 1 arkadaşlar, değil mi? Sonra 3 üzeri x çarpı 2 üzeri y yine aynı şekilde 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri eksi 1. Taraf tarafa çarparsam 2 üzeri x, 2 üzeri y, 2 üzeri x artı y. Aynı şekilde 3 üzeri x artı y eşittir 3 üzeri 2, 2 üzeri 2, 2 üzeri 1, 3 üzeri 1. Buradan da 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 yaptı. 5'ler birbirini götürdü. Demek ki x artı y kaçmış? 3'müş arkadaşlar. Cevap buradan C şıkkı oldu. Vakit kaybı olmaması için arkadaşlar ben şimdi bunları yazdım. Soldan sağa doğru artacak biçimde yazılıyor demiş bakın. O yüzden ben de 5 üzeri 5, 5 üzeri 6, 5 üzeri 7, 5 üzeri 8 diye diğerlerini de aynı mantıkla yaptım. Kırmızılarda neler var? 5 üzeri 10 ve 5 üzeri 11 var. Sarılarda ne var? 5 üzeri 15 ve 5 üzeri 16. 5 üzeri 10 parantezinde buradan 1 gelir. Buradan ne gelir? 5. 1 artı 5'ten 6. Yine aynı mantıkla 5 üzeri 15. Buradan 1 gelir. Buradan ne gelir? 5 çarpı 5 üzeri 15'ten 1 artı 5 6. Dolayısıyla araya bir virgül koyayım. Ne demiş?
Sarıların toplamı işte 5 üzeri 15 çarpı 6 geldi. Kırmızıların toplamı arkadaşlar 5 üzeri 10 çarpı 6 oldu. Böylece cevabımız 5 üzeri 5. 625'in 5 katı, o da E şıkkı 3125 oldu.